Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Kaptan Tsubasa'nın yeni oyununu oynuyoruz. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Evet, Kaptan Tsubasa'nın yeni çıkan oyunu e, efsane e, çizgi film. Evet, çizgi film diye çizgi film. Şimdi efsane oyun olma yolunda güzel bir oyun çıkartmış. Onu deneyeceğiz. Hep beraber bakalım nasıl bir oyun.
その少年はサッカーボールと共に育っ
İlk defa hatta sizle birlikte deneyeceğim. Şu an açılışı beraber yapıyoruz. Evet, Kaptan Tsubasa benim de çocukluğumun bir çizgi film.
もうす ぐ 試合が始まるね。
Çok eskiden eski bir çizgi film.
準備はいいかい？
Halen de devam ediyor. Halen de zevkle seyrettiğim bir çizgi film. Şimdi e, mükemmel bir oyun yapmışlar. Daha öncesinde vardı farklı versiyonlara fakat pek böyle görsellik olarak falan hiç, falan hiç böyle iyi değildi.
ついについ にこの 時が やって きました。
Hatta çok eskiden oynadığım bir böyle üstten görünüş bir Tsubasa oyunu vardı.
だいいっかいジュ ニア ユースワールドチ ャレンジアメリカ大 会の一戦が今 まさ にキックオフです。
Onun gibi bir şeydi. Onu da aynı saha bitmezdi. Şimdi bakalım saha bitiyor mu bitmiyor mu? Evet. Karşısına başladık. Anlatıyor. Sağ sol güzel görüntüler. Hem de gayet güzel bir görüntü. Yani aynen tam istediğim gibi P E S'le FIFA arası bir kamera açısı var.
パスを回す。
Çok güzel. R B'ye bas koş diyor. Şu an e, açılış maçı olarak şey oynuyoruz. Dünya Kupası finalini oynuyoruz. Japonya ve e, Almanya. Bu zaten e, çizgi filmde var. Çizgi filme hikaye modunu oynadığım için çizgi film e, şeysine uyuyor böyle. Ne derler? E, bölümlerine falan uyuyor. O şekilde gidiyor. Şimdi bakalım. Anlatıyor burada ne yapmam gerektiğini. R B'ye basılı tut diyor. Onu bir
ダメだ、激しいタックル。
alışmam lazım. Şut vurmak için belli bir mesafeye mi giriyor? X basılı tut. Hadi.
翼くん、シュート。
O, olmadı.
これは見事にキャッチ。
Güzel.
パントキック、どこまで運べるか。
Şimdi
長いパスが通った。
Almanları çıkartmıyoruz. Hadi aferin Tsubasa. Şimdi sağda kimmiş? Sawada. Çok çok Aa, Mina diye bir müziği vardı. Şimdi Türkçe çevirdiler gerçi de. Gidilecek o yol var, o yol benim. Bir numara.
翼くん、シュートまで持ち込めるか。
Aha arasına girdim. Hadi. Yok artık, onu kurtardılar olsun.
シュート を放った。
Yolumuz zor olsa da, takılıp düşsem de hep oyundayız.
パントキックで 大きく蹴り出した。慈瞳君、素早くつなぎます。
Böyle bir Türkçe çevirmişler ama bence orijinal daha güzeldi.
ハルトビヒキ君、ここで奪った。
Tasuta, sutasu, su, oba, tubasu, böyle bir şeydi.
翼君、ここは抜か せません。
Evet, Hyuga, Kojira Hyuga, şimdi Nita. Şimdi e, milli takım olduğu için hepsi bir arada.
新田君、パス を出した。素早く横にかわす。シュートだ。
Çizgi filmdeki ünlü yıldızlar.
激しいタックル。
Şimdi hold basılı tut. Güzel bir gol. Harika.
鮮やかに決め
Tsubasa Ozora'yla mükemmel bir gol attım.
闘志を見
Kaptan Tsubasa işte. Burada güzel sıyrılıyorum. Çok da güzel. Kalecinin üzerine gelmiş aslında ama
さあ、このまま突き放すぞ。
Tsubasa'ya pas verdi diyor. Aa şey, sanırsam özel şut mu atacağız? Tamam, Hyuga'ya şimdi. Top Nitta'da. Oo, süper bir hareket. <laughs> Güzel güzel güzel. Evet, harikaymış. Aynı e, çizgi filmde gibi çok değişik güzel efektler eklenmiş oyuna. Futbol oyunuyla böyle efektlerle şimdi mükemmel bir şut çektim şimdi ve evet, kaleci harika, tutamıyor kaleci. Kaleci tutamadı ve mükemmel bir golle Tsubasa'nın mükemmel o özel şutuyla iki sıfır karşılaşmayı kazandık. Ve açılış maçımız bu şekilde hem anlatıyordu bize neler yapabileceğimizi hem de şimdi burada bir sürü seçenekler var. Ben e, şey deneyeceğim. Hikaye modunu, edit falan var. Buradan çıkalım. Karakter editi falan onlara gerek yok. E, Ultimate edit demiş. Collection, pratik, online, versus, versus ve The Journey. Sanırsam Journey. Evet, Journey. Tsubasa'nın hayat hikayesi mi bu?
ごじゅうメートルダッシュじゅう。
Sane'ye bildiğimiz kişi Tsubasa.
しばらく 休憩したら 紅白戦だ。
Orta saha oyuncusu. Sanırsam burada şeyleri mi anlatacak? Izawa.
おら、どうした？
Sanırsam oyuncuları tanıtacak.
声が出てないぞ。
Evet, Ishizaki.
もっと元気出す。
Ryo Ishizaki'ymiş.
もうすぐ夏の全国大
Sonra adını pek bilmiyorduk. Sadece Ishizaki.
今年もそうなったら俺たち
Taki. Taki Taki. Humba. Kisugi. Ve Morizaki. Shingo. Takazuki.
マネージャー変わったよな。
Sane.
ほ んとほんと。
Tamam, Sane'ye geç.
今じゃ
Izawa. Taki.
ありがとう。
Buralar biraz çizgi filmdeki gibi hikaye modu olduğu için biraz e, sohbet, muhabbet, konuşma yerleri var.
な んだよ。
片桐さんが 来てる。
Buralara hızlı hızlı geçelim.
あっち。
はい。
İlk traktörümüz de bu galiba.
片桐。
ああ、今年の春。
Tamam hadi.
へえ。
じゃあ中学を卒業して。
Morizaki
ああ、しかし向こう、おそらく向こうに行き。
ne diyor?
はい。
Bu sanırım Japon milli takımının menajeri miydi o böyle çeçen kişi?
何？
Kojiro çıktı, ne oldu? Aha. Ne oluyor? Etrafımı sardılar. Ne, ne, ne oluyor? Top aldılar.
よし、
Hayır, olamaz.
人が
Nasıl ya?
それ。
Nitta. John Nitta. Hmm, sıradaki rakibimiz bu mu? Ne bu? Şahin vuruşu mu sanırsam? Yuh. Morizaki baka kaldı.
見た。
今年
Siz kaybedeceksiniz dedi burada. Tamam bakalım.
学校に帰るって。
Görüşürüz.
か、あんなこあ、い、み、お、い。
Çizgi filmde sanırsam Morizaki'yi çalıştırıyorduk. Şimdi Morizaki'yi çalıştıracağız galiba. Hazırlık maçına girdik. Hmm. Şey öncesi hazırlık maçı mı? Karşılaşma öncesi. B'ye pas, pas ver mi diyor? Ha, havadan pas. Tamam. Y tuluk pas. Ara pası evet. Tamam. Ya anlatıyor. V T V-Zone. V-Zone ne?
Ya yaptık zaten bunları. Anlatıyor da <laughs> ancak oyunu çözebileceğiz. Şimdi vur. Yuh. Edi oraya bakar mısın ya? Morizaki ne yapıyorsun sen ya?
今のくらい若林くんな ら胸で取るぞ。
Tsubasa diyor Wakabayashi olsaydı diyor iş böyle olmazdı diyor. Yani Wakabayashi'nin yerini dolduracak bir kaleci değilsin.
そうさ、俺たち油断 し てのけ。
Tamam çalıştıralım o zaman. Hadi bakalım.
それにみんなみんなよし、全力。
Hadi çalıştıralım diyoruz. Evet. Morizaki'yi çalıştırıyoruz iyice bir. Ve hemen bir an evvel next match diyelim.
とついに始 まります。
Kişi de. Otomobilin orta sahasıymış.
果たして今年 その優勝南葛、そしてさあ
Hemen geç.
いけよくふざけんな。
Jotcho Amina.
よし、面白いじ
Tsubasa Ozora. Tasu tasu tasu.
こうして始まそじゅ
ゃ。はいかみんな今の
Hadi bakalım. Maç öncesi malum çizgi filmde olduğu gibi böyle muhabbetler, konuşmalar, atışmalar var.
って きま した。全国 中学生サッカー大会静岡県大 会県大会の
Onları da eklemişler oyuna. Artık bir an evvel şu karşılaşmaya başlayalım istiyorum ya. Evet tamam. Diyaloğu geç.
俺たち
Başla.
俺はこの時を待ってたんだ。
Nakayama. Kick off.
新田。
Şimdi başladık işte Nagano.
石田君
Evet bizim takım Nankatsu, rakibimiz Otomo.
激しいタックル。
Otomo Nankatsu. Şimdi biraz ilk maç olduğu için hem alışmam da gerekiyor biraz şey oyunun.
ここからチャンスを作れるか。
Aslında ya, pas, şut, orta var fakat aile e, yine de kendine özgün özellikleri var.
交代だ。
Hemen güzel.
岩見君センターラインを越えて攻め込む。
Kisugi. Izawa. Izawa. Izawa pası güzeldi.
中山 君ここで止めた。
Fakat sert bir savunma. Herhalde bu oyunda faul yok sanırsam.
ノーフィードを送った。
<laughs> Aynen.
パスを受けた。
Hop.
あっという間に抜き去った。
Nita dur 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 şunu. Durdur Nita'yı.
来い翼先輩、
Çizgi filmden bir sahne, evet işte.
見せてやれ。
Çok iyi hatırlıyorum burayı. Tsubasa'nın kafasına sürtmesi lazım topun. Evet. Dışarı çıktı.
それをはやるな。なん 俺は嬉しい。
Bir dahakine diyor dışarı çıkmayacak. Hadi bakalım göreceğiz.
蹴り入れます。
Orta ceza sahamıza indir. Ne oluyor orada?
に行く。
Takasugi.
空中での激 突だ。
Vur bas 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 saldır.
これは相打ち。
Hah. Uzaklaştırdık o topu, olmadı orada.
素早くつなぎます。
Yap.
チャージが決まった。
Oo.
岩見パスを回す。
Omuzu koluydu yamuttu var ya. Şimdi Kisugi. Kisugi, Kisugi. Pas verecek adam aradım. Taki var sağda. Taki, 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 Umba.
パスを出します。あっとドリブルを見送る。
Kisugi. Solda Nagano. Haydi Nagano. Haydi Nagano.
ここからチャンスを作れるか。
Şimdi Kisugi. İyi geldik.
狙いす ましたパスを送る。
Taki, Taki, Umpa. Taki, Taki. Ortaya Taki. Güzel bir orta ceza sahasına doğru yine bir mücadele var orada.
両者激 しく空高くで火花を散らす。
Hadi.
Olmadı. Kazanamadım mücadeleyi.
チャンスを潰します。横を
Bak ya. Urabe.
君、これは
Ortadan şut mu? Yok artık pas. Nasıl pas öyle?
交代だ。
Gidiyor, yakala şunu. Hadi Taka.
体ごとぶつかっていった。
Kimin o ya? Takagiri miydi? Hadi Ishizaki. Aferin aslanım. Ishizaki, Ishizaki koş koş koş. Taki Taki Izawa.
ここはパスに切り替えた。
Yapma. Kötü hata yaptım. Ne yapıyorsun ya? Oo. Aferin Morizaki. İşte bu. Tamam, harika.
ボールはまだ生きている。
Antrenmanlar işe yaramış. Ishizaki iyi bir kaleci olmuş.
パスを出した。
Kisugi. Nagano. Soldan Nagano ile çıkıyoruz ileriye doğru. Şimdi Izawa orada kötü bir sert bir müdahale. Oo, şimdi ben aldım. Kisugi.
パスを出した。
Izawa. Nagano. Izawa, Kisugi paslaşıyoruz. Izawa pozisyon arıyoruz. Paslaşıyoruz. Izawa hadi. Bir iyi savunma yapıyorlar.
スルーパスは
Güzel pas fakat
この位置でパスカット。
bizde kalmadı. Yine bizde top. Hadi iyi bastırıyoruz Nagano'dan. Kisugi, Kisugi vur. Hadi be. Bir daha. Olmadı. Tsubasa niye sağ, sen orta sahada oynuyorsun? İleri gelsene ya. Tsubasa ileri niye çıkmıyor? Bu hikaye çizgi film, çizgi filmde bu maçta aynen Tsubasa e, Nita'yı tutuyordu. İleri çıkmıyordu ki gol yemeyelim diye. Şimdi işte aldık.
返した。パスを出します。
Kisugi. Ne oldu orada? Herkes Tsubasa'ya saldırıyor. Ne oluyor? Gelin bakalım.
今度は抜く。
Beni durduramazsınız. Göreceğiz diyorlar. Ondan sonra evet. Oo, harika. Harikasın Tsubasa. Tsubasa'dan mükemmel hareketler.
抜ける隙がなかった。さすが翼。
Şimdi sağdan Izawa. Kisugi tekrar Taki'ye doğru. Taki yetişemedik.
潰します。
Taki Taki Rumpa aldım topu. Kötü bir pas.
素早く横に
Hadi. Orta saha ve bayağı bir çekişmeyle geçen bir maç. Oo, kötü oldu bu. Bir tane top yapma. Oo, mükemmel bir al. Takaguri miydi?
パスを回す。
Vallahi İlya cüssesiyle omuzu vurunca ama yine kaptırdık. Yine Nita'da top. Duralım şunu Tsubasa, helal Tsubasa. İşte böyle. Dakikalar yirmi. sıfır sıfır. E, yanlış hatırlamıyorsam otuz dakika falan sürüyordu bu.
Yani oyun saatine göre otuz dakika. İlk yarı. Yani toplam bir saatlik oluyordu. Hadi Tsubasa. Hadi Tsubasa. İşte mükemmel hareketler Tsubasa'dan. Bir kez daha hadi. Olmadı. Olmadı. Kaçırdım orayı. Dön.
激しい
Güzel. Demek ki Tsubasa'yı ileri çıkartmam lazım. Oo, karşılık geldi. Nakao'ymuş rakibimiz. Şimdi Nitta top. Nitta durdur onu. Durdur onu. Aferin. O da durdurdu. O da. Salon. Şimdi Kisugi. Izawa. Sağ Taki. Taki Taki Rumpa. Oo, yine Nitta geliyor. Nitta Kili geliyor. Durdur Nitta'yı. Kaçırma.
攻め込みます。鋭いドリブルで抜き
Oo, fena sıyrıldı. Hayır. İnanılmaz bir pozisyon verdik. İşte Şahin vuruşu. Yeme Morizaki onu. Helal olsun sana Morizaki. Harikasın. Ya <laughs> ne yaptım ben orada? Her oyunda, her futbol oyununda olduğu gibi bunda da defansta yine hatalar yapmaya devam ediyorum. Dön hadi. Evet, bu arada zaten e, sezon başlıyor. E, FIFA iki bin yirmi Galatasaray kariyer modunu oynuyordum zaten. Onu her hafta Galatasaray'ın bir maçını yayınlamaya çalışacağım. Bu oyun yeri başka tabii ki. Şimdi of, son anda harika. Tsubasa. Kisugi. Kisugi hadi. Tsubasa çık ileriye ya. Izawa. Kisugi. Tsubasa kaptırdı topu. Şimdi yine Nita. Durdur. Hayır. Güzel. Olmadı bu. Hayır hayır hayır. hayır. Şahin vuruşu yine. Helal Morizaki. Var ya süpersin Morizaki. Tebrik ediyorum seni. Demek ki antrenmanlar boşa gitmemiş. Yine ne oldu? İlk yarı mı? İlk yarı bitti. Evet.
守りのだから
Ha, ilk yarı daha açıkçası e, rakip daha iyi oynadı. Nita'nın takımı orta sahada Urabe miydi? Urabe ile birlikte bizi bayağı bir zorladılar. Kishida, Kishida, Kishida oradan çok sert bir pas. Şimdi Nita durdur aslanım. Hayır, inanılmaz bir şekilde sıyrıldı yine. Yine bir Şahin şutu. Helalsin Morizaki, mükemmelsin. Yine kurtardın onu. Süpersin. Bu maçı kazanırsam senin sayende kazanacağım. Kisugi. Kisugi. Taki Taki. Olmadı Taki Taki. Ya, ha, helal olsun işte bu. Urabe'den şimdi Kisugi. Taki. Izawa. Burada kaptırdık topu. Şimdi Nitta geliyor. Nitta hızlı. Takasugi. Aslanım benim Takasugi. İşte bu. Geçit verme ona.
Top geçir adam geçmez. Kisugi. Solda Nagano. Şimdi Taki'ye doğru. Taki'den kötü bir pas. Aldım hadi. Yapma, bu olmadı. Dakikalar otuz beş otuz altıya geçerken sıfır sıfır devam ediyor. Şu an için ilk yarıda üstünlük rakipteydi. Oyun üstünlüğü olarak, pozisyon olarak. İkinci yarıda hızlı başladılar. Özellikle Nita'nın şahin şutları etkili oluyor. Bize sıkıntı yaratıyor. Hadi şimdi biz gelelim. Güzel pas. Izawa hadi. Yapma güzel. Çok sert değildi ama en azından vuruşumuzu yaptık. Şimdi hadi. Yapma. Vur. Böyle bir şut yok ya. Ne yapıyorsun? Vur da. Hadi be, vurdurmadı orada. Şimdi etkili geliyor Nita'ya doğru fakat topu kestik orada. Şimdi Izawa. Tsubasa hızlı çıkıyor. Fakat orada Tsubasa'ya topu aktaramadım. Şimdi Nagano, Kisugi tekrar rakip. Rakip bize bir türlü oyun kurma şansı vermiyor. Hayır. Keselim şunu. Durduramadım bak. Otomo takımı etkili geliyor. Yine Ishizaki, Morizaki. Kaleci Morizaki aferin. Antrenmanlar gerçekten işe yaramış. Süper kalecilik yapıyor şimdi. Nagano, ortada Kisugi, sağa Taki, Izawa, Kisugi, Izawa, Kisugi. Sağa doğru Taki'ye doğru rakip alıyor. Tsubasa'yı ileri çıkartmamız lazım. Tsubasa nereye çıkmıyorsun ileriye? Oo. Nakao mükemmel hareketler, mükemmel sıyrıldı. Hayır dur dur. Allah'tan özel bir şut falan yoktu da. Ishizaki, Ishizaki koş koş koş. Şimdi Kisugi. Sağda Taki. Taki. Taki Taki gidiyoruz. Taki ile geriye Izawa'ya. O da geriye Tsubasa'ya. Şimdi Tsubasa top. Ortalandan hızlıca çıkıyor Tsubasa. Tsubasa hızlıca sürüyor rakiplerinden. Tsubasa gidiyor. Tsubasa mükemmel hareketler. Tsubasa bir kez daha mükemmel bir hareket. Tsubasa ceza sahasında. Tsubasa mükemmel bir şut atıyor kaleci. Kaleci topu kucaklıyor fakat topla birlikte içeriye giriyor. İşte mükemmel bir Tsubasa'nın mükemmel şutuyla işte tekrarını izliyoruz böyle mükemmel hareketler. Bir kez daha ceza sahasında mükemmel, bu aşırtma şutu muydu? Öyle bir şey hatırlıyorum ama ya mükemmel bir golle öne geçmeyi başardık. kırk yedinci dakika. Şimdi bunu korumamız lazım.
浦部君、ここはパスを出した。
Hadi Nita'yı durdur. Olmadı. Geliyor Nita, durdurun. Yapma, önünü açtık. Durdur şunu. Helal be. Helal o da. Izawa, Nagano, Kisugi, Taki Taki, Taki, Taki'den sağ, orta sahada Tsubasa. Bir de alabilirsem. <laughs> <laughs> Evet. Topa otomatik gitmiyor oyuncular.
切り替えた。
Yahut şu an tuşları bilmiyorum. Herhalde bu otomatik kapma var mı yok mu hiç bakmadım. Ben manuel oynamaya çalışıyorum ama neyse Tsubasa'yla kaptık, çok güzel. elli ikinci dakikaya geliyoruz. Hadi çocuklar, az kaldı. bir sıfır mükemmel golle öndeyiz. Taki yine. Taki'den Izawa kaptırdık. Şimdi Kishida. Kishida'dan sert bir pas. Nitta'ya doğru yine. Nitta. Nitta gidemezsin orada. Takasugi var. Takasugi yakala aslanım, helalsin Takasugi. Takasugi ile mükemmel kazandık topu. Oyun şansı vermedik. Şimdi top bizde Izawa. Izawa'dan Taki. Olmadı. Hadi aslanlarım dayanın. elli altı elli yedinci dakikaya doğru gelirken yine Takasugi. Mükemmel bir omuz mücadelesi. Nagano. Izawa. Şimdi Nagano. Kisugi. Kisugi ile geliyoruz. Kisugi sıyrıldı güzel. Kisugi'ye doğru. Kisugi Izawa'sına doğru gidiyor. Kisugi. Arka hareketler mükemmel sıyrılış. Şut güzel ama özel şutu yok mu acaba bilmiyorum. Bastım ama onu ayarlayamadım. Evet, alışmam lazım bu tarz o özelliklerine. Hadi. Nita'yı yine sildi. Yok artık yine. Evet, şansımız varmış. Hadi. Neredesin? Tsubasa işte. Tsubasa golü attığı gibi golde kurtardı bu kez. Oynayalım topla. Son anlar artık. Artı üç diyor. Hadi. Güzel bir pas. Izawa. Kisugi. Sağa Taki. Şimdi Taki de geliyor sağdan. Taki'den Izawa. Şimdi Taki kaptırdı topu. Etkili pozisyon vermeyelim son anlar artık. Hadi. Yapma. Son anlar. Dayanın çocuklar. Hadi. Aferin size o da. Şimdi Kisugi. Son anlar, son şanslar. Bir gol daha atıp iki yapalım. Maçı öyle garantili alalım da gerçi bitti ama. Şimdi Kisugi. Kisugi'den mükemmel hareketler Kisugi. Kisugi'den bir mükemmel hareket daha. Kisugi ceza sahasından vuruyor kaleci bu kez. Ve karşılaşma sona erdi. Evet, karşılaşma sona erdi. bir sıfır Otomo'yu Tsubasa'nın mükemmel golüyle yeniyoruz. yüzde elli sekiz topla oynamışız. Güzel. Harika. İşte bu şekilde oyunumuzu yavaş yavaş sonlandırırken ne oluyor?
ありがとうござい ます。
Komand, e, Tsubasa'yla röportaj yapıyorlar.
対戦してみたい選手、今、い、三崎太郎。
Güzel. Kaptanın mükemmel golü. Oyun gerçekten beğendim.
はい、そうで す。
Özel bu özel efektler çok hoş olmuş. Oyunla çizgi filmi birleştirmişler. Tam efektleri de böyle e, E, şey değil böyle hani çizgi film tarzı Tsubasa gibi değil. Tam böyle üç D ile çizgi film arası böyle çok güzel olmuş. Çok sevdim. Yani oynanabilecek bir oyuncu burada Jun Misugi ve şeyi mi gösteriyor?
行くぞみんな。
Diğer maç.
これは美杉さんが
Evet. Misugi sakatlandı.
懸命に飛び出す。
Ne oluyor? Hikayeden hatırladığım kadarıyla burada Misugi sakatlandığı için Hyuga e, ona acıyıp bırakıyor topu. Şimdi Kisugi'nin takımı gol için müthiş bir şut yapıyor ve işte mükemmel kaleci
武蔵
すみま
見すぎ、そして
Wakashimazu, evet ölünce hatırladım. Wakashimazu'nun mükemmel kurtarışıyla
小次郎。
bu Koç Kira'ymış. Hatırlıyorum bunu da, evet, çizgi filmden. Yani çizgi filmi hatırlıyorum değil mi? Hatırlıyoruz yani. Çünkü zaten oynayan bir çizgi film zaten.
新しいどうやってこの。
Evet, e, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken Tsubasa Ozora'nın hikayesi mükemmel bir şekilde oyuna aktarılmış. Çizgi filmden oyuna hoş geldin Tsubasa diyoruz. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Her şey gönlünüz olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Ee, Tsubasa Ozora'nın bir bölümünden de şimdilik bu kadar. Daha sonra bunun da devamı gelecek. Ara ara çektiğim videoları dönüşüm olarak yayınlayacağım. Evet, bu oyunun da bu kadar. Ben izlemeye devam edin. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum.